Merhabalar herkese, iyi akşamlar diyeyim, akşam oluyor evet. Bugün biraz erkenciyiz. Ramazan nedeniyle çeşitli yerlerden izleyemediklerine dair arkadaşların yayın saatlerini talepler geldi ve ben de o yüzden erkene çektim yayını. Bakalım belki böyle daha iyi oluyordur, belki daha uygundur sizler için. Belki de yani görüşlerinizi belirtirsiniz. Hani böyle daha mı iyi oldu, daha geç saatte yapmak daha mı iyi oluyor yoksa sizden alacağımız geri bildirimlere göre programı ona göre devam ettiririz yayın saati bakımından. Bugün bir mektubumuz var. Mektubumuzda bir arkadaşımızın işte yayın için yaptığım anonslarda belirttiğim gibi kendisini diğer ilişkiler içerisinde hem erkek arkadaşıyla olan ilişkisi, arkadaşlarıyla zaman zaman olan ilişkileri içerisinde hem de ailesiyle olan ilişkileri içerisinde kendisini kullanılmış, kandırılmış bir biçimde ve değersiz hissediyor. Dolayısıyla bunu nasıl yönetebiliriz ona bakacağız. Nasıl kendimizi kullandırtmadan bir ilişki, bir insan ilişkisi içerisinde olabiliriz? Kendimizi nasıl daha güçlü hissedebiliriz? Ona bakacağız. Onunla ilgili konuşacağız. Arkadaşımız sağ olsun yazmış. Hemen okumaya başlayayım. Nurdoğan Hocam, sizi yaklaşık bir haftadır takip ediyorum. Özgüveni Geliştirmenin Yolları adlı videonuzu izledikten sonra size bu mesajı göndermek istedim. Sağ olun. Kendimi sevmek ve kendime saygı duymak konusunda büyük sıkıntılar yaşıyorum. Merak etmeyin, <laughs> yalnız değilsiniz. Birçoğumuz yaşıyoruz. Sevgisiz bir ailede büyüdüm. Babam inanılmaz sorumsuz bir insandı. Annem de sürekli çalışmak zorunda olduğu için kardeşlerim ve ben sevgisiz büyüdük. Sürekli maddi sıkıntılar, anne ve baba arasında şiddetli geçimsizlik ve en sonunda 27 yıl sonra boşandılar. Ancak zor şartlar altında okudum. 2 üniversite bitirdim. Sürekli çalıştım, çabaladım. Şu an bir devlet kurumunda çalışmaktayım. Kendi özgürlüğümü kazandım. Ailemden uzaklaştım ve kendi düzenimi kurdum. 30 yaşındayım. 10 yıldır çalışıyorum. Ancak kazandığım parayı kendim için harcamamışım. Sürekli olarak ailesi tarafından sömürülmüş, asla takdir görmemiş bir durumdayım. Hepsi eli ayağı tutan, istese çalışabilecek durumda olan insanlar ve ben hala onlara sık sık maddi destekte bulunuyorum. Fakat inanın onlara içimden para vermek gelmiyor. Beni bir maddi kapı olarak gördüklerini düşünüyorum. Beni sevdiklerine inanmıyorum, güvenmiyorum.
Ancak asıl sormak istediğim şu, sürekli sıkıntılı, sorunlu erkeklerle duygusal ilişkiler yaşıyorum. Tam bitti derken, daha güzel olacak bundan sonraki derken hep beni aşağı çeken, kullanan ve özgüvenimi yerle bir eden insanlarla karşılaşıyorum. Cinsel istekleri için kullanmaya çalışan, zekamı, entelektüel olmamı sömürmeye çalışan insanlar bu insanlar. Son ilişkimde de böyle oldu. Sorun bende mi bilmiyorum. Düzeltmek için de elimden geleni yapacağımı biliyorum. Arkadaşıma, erkek arkadaşıma güvenmekte zorluk çekiyorum. Hep bir terk edilme duygusu içindeyim ve hiçbir zaman karşımdaki insana güvenmiyorum. Babam da çocukluğumda komşumuzla ilişkilerinde çok kötü şeyler yaşamıştı ve bulunduğumuz mahalleden taşınmak zorunda kalmıştık. 8 yaşında yaşadığımız bu kötü olaylar sonrasında oluşan travmayı bir türlü hafızamdan silemiyorum. Erkeklere güvenemiyorum. Anne ve baba ayrılığından beri babamla asla görüşmüyorum. Ona olan öfkem asla son bulmuyor. İçinde bulunduğum bu karamsar, korkunç ruh hali ne onun sebep olduğunu düşünüyorum. Hayatıma sürekli bana iyi gelmeyen, beni mutsuz eden, aşağı çeken insanları çekiyorum. Sevdiğim adamlara karşı aşırı derecede bağlanıyorum. Bana ne yaparlarsa yapsınlar kopamıyorum. İnanılmaz büyük bir acı yaşıyor. Hayatımı kendime zindan ediyorum. Kendime olan saygım, sevgim yokmuş gibi hissediyorum. Bir ufacık sevgi cümlesine muhtaç oluyorum ve yeniliyorum. Ama karşımdaki inanın bana iyi gelmediğini bilmeme rağmen sırf hayatımda kalsın diye sürekli uğraşıyorum. Çok yoruldum. Kendimi kaybetmek, sahip olduklarımı da yitirmek istemiyorum. Sağlıklı bir ilişkim olması için ne yapmalıyım? İkili ilişkilerde çok yıpranan, sonunda kötü olan, aşağılanan hep ben oluyorum. Halbuki yanımda olması için çok çaba verdiğim insanların benim için hiçbir çaba sarf etmemesine rağmen bu durumlara düşüyorum. Ben vazgeçmemek, unutmamak ve kendime yapılan haksızlıkları görmezden gelme konularında aciz hissediyorum kendimi. Hemşireyim, fedakar ve merhametli olduğum için çok kullanılıyorum. Sanki benim dışımdaki herkes daha çok sevgiye muhtaç gibi geliyor bana. Bana yapılan hatalara bile katlanıyorum. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Hocam bana yol gösterirseniz sevinirim diye yazmış arkadaşımız. Evet. Hemen ele almaya çalışayım neler aklıma geldi onu söyleyeyim. Bir kere önce babayla ilişki meselesine bakayım. Yani ben psikolog değilim ama sonuçta bu psikoloji alanında yıllardır çalışıyorum. Bir sürü işte o anlamda çalışmam oldu, öyle söyleyeyim. Psikolog değilim. Yalnız şunu bilecek kadar da bu alanı tanıyan biriyim. Evet, gerçekten annemizle ve babamızla olan ilişkiler oldukça etkiliyor. Hele böyle bir takım kötü olaylar yaşanmışsa, bunlar da çocuklukta yer etmişse, evet oldukça ciddi biçimde etkiliyor, etkileyebiliyor bunlar. Maalesef de böyle sonuçlara da yol açıyorlar. Bir tür aslında şunun yolunu bulmanızı öneririm arkadaşımıza. Yani babayı affetmenin bir yolu bulunabilir mi? Ona bir bakmanızı tavsiye ederim. Onu nasıl yapacağınızı açıkçası hani şu an hemen şöyle söyleyecek durumda değilim ama biraz sonra söyleyeceğim şeyler, yani kendinizi nasıl değerli hissedersiniz, nasıl daha güçlü hissedersiniz, bir ilişki içerisinde kendinizi nasıl daha saygın bir konumda bulundurursunuz, nasıl kullanılmazsınız gibi şeyler. Emin olun bununla da ilişkili olarak, yani babayla olan ilişkinize de yarayacaktır, yansıyacaktır diye düşünüyorum. Şimdi demişsiniz ki hep terk edilme korkusu içindeyim ve karşımdakine hiç güvenmiyorum. Bu korkuyu muhtemelen işte o geçmişte, çocuklukta olup bitenlerden dolayı herhalde yaşamış olabilirsiniz. Maalesef anneniz sürekli işte, baba da işte çok ilgisiz bir insan ve dengesiz bir insan olduğuna göre muhtemelen onlarla olan ilişkinizde bir türlü bir güven zemini kuramamaktan kaynaklı, bugünkü o güven zemininin kurulmamış olmasından dolayı bugünkü ilişkilere de herhalde bu güvensizlik halini yansıtıyorsunuz farkında olmadan. Sanıyorum böyle bir durum vardır. Dolayısıyla da aslında onlarla güvenli ilişki kuramadığımız için bu tarafla güvenli ilişki kuramıyor olabiliriz. Ama bu aşılabilir bir şey mi? Bence aşılabilir bir şey. Benim aklıma geleni söyleyeyim ben. Benim aklıma gelen en aşılmasını kolaylaştıracak yol kendinize olan güveni arttırmanızla ilişkili. Bunu da zaten birkaç kez mektubun içerisinde yazmışsınız. Özgüven dediğimiz şey bir insanın en temel özelliğidir. Özgüvenini geliştirmek dolayısıyla bir insanın en kritik görevlerinden bir tanesidir. Kendi yaşamıyla ilgili olarak. Niye? Çünkü özgüveninizi geliştirdiğinizde birazdan sayacağım bir sürü şeyi yapabileceğiniz gibi başka ufuklara açılmak konusunda da kendinizi rahat hissedecek. Geçmişte ne olmuşsa olmuş, işte travmalar, bir takım olumsuz hikayeler, o geçmişte olup bitenlerle de sağlıklı ilişkiyi kurmak için şu an özgüvenimize ihtiyacımız olacak. O yüzden özgüven üzerine düşünmenizde ve çalışmanızda fayda var. Nasıl yapılacağına dair bir iki örnek öneri sunacağım. Benim başka özgüven adlı videolarım da var. Onları da izleyin lütfen. Bir de daha da derinleşmek isterseniz Mümkün adlı kitabımı okumanızı öneririm. O tamamıyla özgüven üzerine biliyorsunuz. Şimdi şunu öneririm size.
Kendi özgüveninizi geliştirmek, daha güçlü bir kişilik olmak ve ilişkiler içerisinde kendinizi daha saygın bir konumda ortaya koyabilmek için önereceğim şeylerden bir tanesi şu: lütfen kendinize hedef koyun. Bu hedefleri haftalık, günlük, aylık, yıllık bazda yapın ve bunları yazarak yapın. Lütfen yazarak yapın. Yani yarın ben ne yapacağım? Yarınki hedefiniz illa işte yok dağa tırmanmak, yok işte bilmem şurayı gezmek, oraya gitmek, işte şu dili öğrenmek, şu konuyu öğrenmek olmayacaktır. Ama yarın için planınız şu olacaktır. Diyelim ki yıllık planınızın içerisinde dil öğrenmek var. Atıyorum şimdi bunu siz bilirsiniz kendinizle ilgili olarak. Ama yarın için şunu diyebilirsiniz. Yarın ben atıyorum yarım saat İngilizce çalışacağım. Bir saat işte yabancı dil çalışacağım. Her neyse. Diyelim ki işte kendinize yıllık fotoğrafı öğrenme kararı verdiniz. Öyle bir şey seçtiniz. Olabilir. Yarın o zaman işte ne bileyim fotoğrafta kompozisyonla ilgili bir ders takip edeceğim ya da bir kursa yazılacağım gibi bu tür yani yıllık planlarınızla da ilgili olan günlük adımlar belirleyin. Haftalık, aylık adımlar belirleyin. İlla günlük haftalık adımların mutlaka yıllık hedeflere göre belirlenmiş, onların ufaltılmış, parçalanmış hali olması gerekmiyor. Bir ne bileyim yarın için kendinize mesela işte şöyle işte spor yapacağım da diyebilirsiniz. Yürüyüşe gideceğim de diyebilirsiniz gibi günlük ve haftalık, aylık, yıllık planlar yapın. Şimdi ne olacak bu? Bunu yaptığınız zaman kontrolü elinize aldığınızı görmeye başlayacaksınız. Ben yapabiliyorum demeye başlayacaksınız. Burası önemli ve bir başka şey göreceksiniz. Kendinizle beraber mutlu bir ilişki kuracaksınız. Kendinizle mutlu bir ilişki kuracaksınız. Kendinize güvenen, kendinizle barışık bir ilişki kurduğunuzda da diğer insanlarla olan ilişkinizi de güçlü bir biçimde geliştireceksiniz. Bu çok önemli. Bir başka önemli nokta, bu parayla ilgili bir takım şeyler söylemişsiniz. Para konusunda sizi işte bir biçimde kullandıklarını tanıdığınız insanların söylemişsiniz. Mesela mutlaka parayla ilgili plan yapın. Mutlaka kendinize bütçe ayırın ve bu bütçe hak ettiğiniz bir şey olduğu için de kendinizi suçlu hissetmeyin. Bunu bir şekilde ben de yıllarca yaşamış bir insanım. Kendim için para harcamayı ayıp, sanki sevdiğim diğer insanlara haksızlık ediyormuş gibi düşünüyordum. Yıllarca böyle düşündüm. Bu türden kendimi hep bir tür suçlu hissediyordum. Ama buna yavaş yavaş, ya evet benim buna hakkım var. Evet ben bu parayı kazanıyorum ve bunu harcamaya da Harcamak derken israf etmekten söz etmiyorum. Harcamaya da benim evet plan yapmaya, bunu da kendi işte istediğim türden kullanmaya hakkım var cümlesini kafamın içerisine yerleştirdikçe o suçluluk yavaş yavaş kenara gitmeye başladı. Dolayısıyla hem yaşamınızla ilgili plan yapın hem de maddi yanınızı nasıl kullanacağınızla ilgili plan yapın. Atıyorum, bilmiyorum nasıldır, bütçeniz ne oluyordur, ne şekilde oluyordur ama yatırım yapın kendinizle ilgili olarak, geleceğinizle ilgili olarak küçük küçük birikimler yapın. Ya da işte kendi kişiliğinizi geliştirecek türden yerlere harcayın paranızı. Dolayısıyla ne olur? Hem kendi paranızı kontrol etme, hem bunun üzerinde söz sahibi olduğunuzu kendinizle ilişkinizde kurmak, hem de bunu parayı kendi koyduğunuz hedeflere doğru kullandığınız için de gücünüzü tekrar tekrar arttırmak ve yaşamak şansını yakalamış olursunuz. Yani özgüveniniz gelişmiş olur bu sayede, bunu yaptığınız için. Bir başka önerim size. Benim vardı, o yüzden zannediyorum ki her insanın vardır diye olmayabilir ama olabilir de. Küçükken yapmayı düşündüğünüz şeyler varsa onları yapın. Yapmak için çaba sarf edin. Niye? Küçükken yapmak istediğiniz şeyler ve bir biçimde ya olmadı, imkanlar olmadı ya da vazgeçmek durumunda kaldınız. Ama küçükken yapmayı düşündüğünüz şeyleri şimdi yapmaya başlarsanız kendinizle olan ilişkiniz güçlenmeye başlar. Kendinize daha çok saygı ve sevgi duymaya başlarsınız. O nedenle küçükken vardıysa bir takım şimdi uygulanabilir türden hayalleriniz, benimkileri söyleyeyim size. Ben küçükken niye bilmiyorum gitar çalmaya heveslenmiştim, olmadı. İtalyanca öğrenmek istemiştim, olmadı. İkisi de olmadı. Ama bugün onlar için çalışıyorum. Her gün, her gün 4 yıldır, yaklaşık 3,5 yıldır İtalyanca çalışıyorum ve bu korona günleri nedeniyle de işte yaklaşık bir 40-45 gün kadardır da gitar çalışıyorum. Her gün gitar çalışıyorum ve emin olun kendimle ilişkim çok güçlü olmaya başlıyor. Daha da güçlü olmaya başlıyor. Kendimi değerli bulan şeyler yapıyorum. Şimdi bu çerçevede lütfen benim Özsevgi videolarımı izleyin. Özsevgi videolarında bunları daha ayrıntılı bir biçimde anlatıyorum. Oradan daha çok not çıkara çıkara lütfen kendinize yapacağınız şeyleri bulunuz. Çok işinize yarayacaktır. Özgüveninizi de geliştirecektir. Bakın başka bir öneri size. Kendinize duyduğunuz güveni ve sevgiyi arttırmak için. Ben olsam ne yapalım? Bir kere hemşiresiniz.
Olağanüstü bir dönemde muazzam, şahane işler yaptınız siz ve arkadaşlarınız. Bir kere bu bile tek başına sizin ne kadar değerli insanlar olduğunuzu, özel olarak da sizin ne kadar değerli olduğunuzu gösterir. Ben kendi adıma eminim bütün toplumda öyle düşünüyordur. Bütün siz sağlık emekçilerine, doktorlarına ve sizlere, hemşirelere teşekkür ediyorum. Bu yoğunluk biraz hafifleyince ben olsam iş yerinde, hastanede çalıştığınız yerde mesela ben olsam bir hobi grubu kurarım. Yani işte atıyorum fotoğrafçılığa mı ilgilisiniz? Bulunduğunuz hastanede fotoğrafçılık kulübü kurmaya, fotoğrafçılık hobi grubu kurmaya çalışın. Doğaya mı meraklısınız? Doğada yürüyüş grubu kurmaya çalışın. 2 kişiyle başlayın. 3 kişiyle başlayın. Yavaş yavaş sizin önderliğinizde, sizin inisiyatifinizde olacak adımlar atıldıkça kendinizi güçlü ve değerli hissetmeye başlayacaksınız. Bu sizi örneğin erkek arkadaşınızla kurduğunuz ilişkide de güçlü kılacaktır. Dolayısıyla iş yerinde ne tür hobi grupları kurarak böyle bir güç ve kendi yapmak istediğim şeyi yapabilirim şeklinde bir bakış açısı geliştirin. Önemlidir diye düşünüyorum bu. Çok kendinize olan güveninizi artırabilir. Bir başkası, mutlaka bence her gün kendiniz için bir şey yapın. Her gün bir şey yapın. Bunu çok kez söylüyorum. Bir sürü arkadaşıma denk gelen bir mesaj bu. Lütfen her gün kendiniz için bir şey yapın. Deyin ki ben bugün akşam eve gidince kendime o çok sevdiğim Türk kahvesini yapacağım. Yanına da bir tane işte atıyorum kurabiye yapacağım. O kurabiyeyi de kendim yapacağım. Gidin mutfağa, uğraşın, yapın. Belki bir yarım saat, bir saat harcayacaksınız o kurabiye için belki de yani. Ama o kahve ile beraber onu içerken kendinizi çok değerli ve güçlü bulacaksınız. Sadece bir kahve değil o. Sizin seçtiğiniz bir davranışın yapılması olduğu için sizin gücünüzü arttıran bir şey olacak. O yüzden mutlaka her gün kendiniz için bir şey yapın. Bakın benim eşim örneğin her gün ne kadar yorgun olursa olsun, tabii bu korona günlerinde daha başka bir biçimlerde yapıyor bunu. Ama her gün ne kadar yorgun olursa olsun, o da eğitmendir. Akşam eğitimden geliyor mesela, mutlaka yürüyüş yapar. Mutlaka yürüyüş yapar. Kendinize bu tür hediyeler verin. Gün içerisinde hediyeler verin. Atıyorum, Türk sanat müziğinden mi hoşlanıyorsunuz? En sevdiğiniz parçaları dinleyin.
Onunla ilgili bir şey yapın. Her gün kendiniz için bir şey yapın ne olursunuz. Ben bunu yapmak istiyorum dediğiniz şeyleri yaptıkça özgüveniniz, öz sevginiz yükselecektir. Bunu ne olursunuz takip edin. Bu çok çok önemli bir şeydir. Efendim ne bileyim, belki sinemadan hoşlanan birisinizdir. Sevdiğiniz filmleri izleyin. Herhangi bir filmi izlemeyin. Lütfen. O yüzden bakın biz televizyon açılmasını ondan da önermeyiz. Çünkü televizyon size seçim hakkı tanımayan, seçim yapmanızı engelleyen bir araç. Halbuki özgüven ve özsevginin yükselmesinde seçim yapıyor olmak ve o seçimi uyguluyor olmak çok kritik bir şeydir. O nedenle televizyondan değil, seçtiğiniz filmleri izleyin. Hangi filmlerle ilgileniyorsunuz? Gidin, piyasada vardır onların işte şeyleri, DVD'leri falan bulursunuz, alırsınız. Arkadaşınız da vardır belki, onlardan istersiniz. Şu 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 filmler sende var mı diye. Onları izledikçe, seçiminizi gerçekleştirdikçe daha doğrusu, o zaman kendinize duyduğunuz ve güven artacak, sevgi artacak. Bunu her gün yaptığınız takdirde bu bayağı etkili bir biçimde gelişecektir. Böyle bir şey yapmaya çalışın mutlaka. Dediğim gibi işte paranın belli bir bölümünü kendinize ayırın, kendi ihtiyaçlarınıza ve kendi geleceğinize ayırın. Bu çok çok önemli bir nokta. Bir başka şey, demişsiniz ki mektubunuzda, hayatımda hep beni mutsuz eden, beni aşağılayan insanları çekiyorum demişsiniz. Şimdi çok kritik, belki bu yayındaki en önemli noktayı söyleyeceğim size. O da şu, bir sürü arkadaşımızın da işine yarayacağını biliyorum. O da şu, lütfen şunu belirleyin. Benim için hayatta en önemli şeyler nelerdir? Bunu çok ayrıntılı bir biçimde değil. Mesela ben bu hayatı nasıl bir insan olarak yaşamak istiyorum? Bunu belirleyin, bunu yazın. Şöyle yaşamak istiyorum, böyle işimde şöyle olsun istiyorum, evimde şöyle olsun istiyorum. Efendim bulunduğum apartmanda şöyle olsun istiyorum, mahallede şu şekilde olsun istiyorum. Ayrıntılı bir biçimde hayatta neyi önemli buluyorsunuz? Hayatınızın hangi cephesinde neleri önemli buluyorsunuz? Bunu yazın ve mutlaka bir ilişki içerisinde, bir erkekle olan ilişkiniz içerisinde nasıl bir ilişki istiyorsanız bunu olduğu gibi yazın. Onunla ilişkim şöyle olmalıdır, böyle olmalıdır falan gibi ayrıntıları yazın. Bir başka şey yazın. Beni ben yapan değerler nedir? Bunu çalışın. Hangi değerler sizin için hayatta çok önemli? Mesela kendinize duyduğunuz saygı önemli mi? Başka insanlara duyduğunuz saygı önemli mi? İşte ne bileyim, güven önemli bir şey mi sizin için? Ne bileyim, sevgi önemli bir şey mi? Bunlar herkes için değişir. Bunu ayrıntılı, daha da ayrıntılı anlamak ve okumak istiyorsanız lütfen benim Ben Kimim adlı kitabımı çalışın. O kitabın içerisinde bunlar nasıl cevaplanır onları ele almaya ve anlatmaya çalışıyorum. Ama değerlerinizi mutlaka belirleyin. Sonra şunu yazın. Benim için değerli diyeceğim bir dostluk, arkadaşlık, ilişki, sevgililik, evlilik nedir? Bunları ayrıntısıyla yazın. Bütün bunlarda beklentilerinizi olan yazın. Arkasından da bunlarla ilgili olarak, bütün bunlarla ilgili olarak olmazsa olmazlarınız nedir? Mesela biri sizi aşağılayabilir mi? Böyle bir şeye evet der misiniz? Ya da işte ne bileyim biri sizi kullanabilir mi? Her bakımdan, parasal anlamda, duygusal anlamda, ilişkisel anlamda, fiziksel anlamda kullanabilir mi? Bunları berrak biçimde yazın. Muhtemelen farkındasınızdır bunların ama yazdıkça çok daha bütünlüklü bir çerçeveyi göreceksiniz. Ve bunu alın önünüze, koyun, okuyun. Buradan 4 tane, 3 tane temel cümle bulun. Bunların öbeklendiğini göreceksiniz çalıştıkça. O öbeklenmenin içerisinde 4-5 tane temel cümle bulun. Bu temel cümleleri öneririm size. Evinizin efendim çeşitli yerlerine asın. Ne bileyim odanıza asın, yatak odanıza yattığınız yere mesela asın ya da işte banyoya, tuvalete asın. Cep telefonunuza kaydedin. Benim cümlelerim diye, benim hayat cümlelerim diye, benim hayatımı yönetmesini istediğim cümleler diye. Sizi sömürmeye kalkan, sizi kullanmaya kalkan insanlar oldukça onlara bakın. Şu an bunlarda ne oluyor diye onlara bakın. Ve orada eğer bir şey oluyorsa o zaman o kişilere rahatlıkla hayır diyebileceğinizi göreceksiniz. Çünkü çok iyi biliriz biz. Bu böyle Covey diye bir adamın kitabında ilk okuduğum bir şeydi. Şahane bir ifadedir. Diyor ki Covey, evetlerinizi bilmezseniz hayır demeyi beceremezsiniz diyor. Siz neye evet diyorsunuz? İlişkide, arkadaşlıkta, dostlukta, akrabalıkta, hayatta neye evet diyorsunuz? Bunları bir çalışın, bunları bir ortaya koyun, yazın. Bunları koyup bunlar üzerinden işte o bahsettiğim 3-5 tane cümleyi bulduktan sonra hayatınızın içinde olup bitenlere, o cümlelere bakarak yön bulursunuz. O cümlelere bakarak dersiniz ki hayır, ben buna hayır derim. Çünkü benim evetim var. Ben bunu yaşamak istiyorum hayatımda deyin. Bunu demeye başladıkça bu birden olmaz. Bunu yazdınız. Diyelim ki bu akşam oturdunuz, tamam dediniz. Çalışmaya başladınız. 2 günde bunların hepsini çıkardınız diyelim ki. 3. gün hemen bunu yapamazsınız. Çok normal. Çünkü diyorsunuz ki 30 yaşındayım. 30 yıldır böyle bir hayat yaşamışsınız. Hemen değişmek kolay değil. Kendinize zaman tanıyın, yani sevin. Yeni adım atmayı öğrenen bir çocuk gibi olduğunuzu unutmayın. Yeni bir dil, yeni bir yaşam formu, yeni bir yaşam tarzı gerçekleştireceğiniz için evet zordur değişmek ama mümkündür. Ne zaman mümkündür? Kendinize sabrederseniz.
Sevdiğiniz insana sabredersiniz değil mi? Sevdiğiniz insanın hatasını, işte ne bileyim yavaş yavaş gelişmesini kabul eder ve onu anlamlandırırsınız. Ona öfke, kızgınlık ya da beceremiyorsun falan yapmazsınız. Kendinizi sevmenin bir yolu da budur. Kendinize sabırlı olmak, kendinize karşı saygılı ve sabırlı olmak ve kendinize deneme yapması izni vermek. Yaptıkça göreceksiniz gayet güçlü bir biçimde istediğiniz yaşamı elde etmeye başlayacaksınız. Bir günde olmayacak. Belki 3 ayda da olmayacak. Belki bir yılda da olmayacak. Ama bunları yaptıkça göreceksiniz oldukça iyi bir yola gideceksiniz diye öngörebiliyorum. Öyle söyleyebilirim yani. Bana yapılan haksızlıkları görmezden geliyorum diyorsunuz. Çünkü böyle bir işte kendi özgüveninize, kendi öz sevginize yönelik bir çalışma yapmamışsınız. Ne olursunuz buna yapın. Buna yönelik bir şey yapın. Çalışma yapın. Yaptıkça kendinizi daha güçlü bir biçimde göreceksiniz. Bu anlamda yaptığınız şeyleri hayata geçirdikçe, uyguladıkça sabırlı bir biçimde haksızlıkları görmezden gelmemeye başlayacaksınız. Ve daha kabul edici, daha güçlü bir karakter olacaksınız. Demişsiniz ki mektupta gene, sanki benim dışımdaki herkes benden daha çok sevgi ve şefkate değer. Biraz da mesleğim böyle demişsiniz. Evet, hakikaten hemşire arkadaşlarımız böyle şefkati gösteren insanlar. Evet, kendi dışımızdaki insanlara, ailemize şefkat, sevgi göstermeliyiz. Çünkü sadece kendimizi sevmek de sağlıklı bir dünya ortaya çıkarmayacağı açık. Başkalarını da sevmeliyiz. Fakat çok önemli bir şey var. Çok önemli bir sınır var. Sömürülme başladığı zaman dik durmayı bilmemiz lazım. Neye bakacağız? O bahsettiğim 3-5 tane cümleye. O 3-5 cümle o yüzden çok kritik. Onları belirlediğiniz zaman sömürülmeye başlandığınızı böyle alarm zilleri gibi çalacak size ve sömürülme olduğunda o ilişkiyi terk edin. Neyse o ilişkiyi bilmem nasıl bir ilişkidir. Ama sömürüldüğünüzü yaşadığınızda ve sömürüldü, yani bir an için bir şey olur, iki an için bir şey olur. Öyle hani pire için yorgan yakma denir ya bizde, çok güzel bir atasözüdür. Evet, onun için yapmayın ama baktınız sizi sömürüyor. İlişki içerisinde bulunduğunuz kişi ya da kişiler sizi sömürüyorlar ve bu süreklilik arz etmeye meyilli bir durum oluşturuyor. O zaman orada durmayın. Durduğunuz zaman saygınızı yitirirsiniz. Kendinize olan saygınızı. Durduğunuz zaman gücünüzü yitirmeye başlarsınız. Özgüveniniz azalmaya başlar. O yüzden o kırmızı çizgilerinizi, o 3-5 cümleyi lütfen az önce anlattığım onları iyi çalışarak devam edin.
Yalnız kalmaktan çok korkuyorum demişsiniz. Çünkü öyle. Çünkü özgüven ve öz sevgisi güçlü olmayan insanlar evet yalnız kalmaktan korkuyorlar. Öyle oluyor maalesef yani. Ama öz sevginiz, öz disiplininiz, özgüveniniz, öz saygınız yükseldikçe kendinizi yalnız kalan bir insan olarak görmeyip şunu diyeceksiniz. Ben böyle bir insanla beraber olmamayı seçtim. Bu benim yaşamdaki hakkım dediğiniz için, siz seçtiğiniz için o yalnız kalmak değil, o bir tercih olacak. Yalnız kalmak pasif. Yalnız kaldım şu hayatta. Hayır. Ben bu ilişkide yalnız kalmayı tercih ettim. Bu ilişkiyi yaşamamayı tercih ettim. Kontrol bendeydi. Ben tercih ettim bunu. Bakın gücü kendinize toparlamış oluyorsunuz. Bütün bu dediklerimi yaptıkça, kendinize biraz zaman tanıdıkça, bunlarla ilgili antrenmanlara devam ettikçe görebildiğim kadarını söyleyeyim. Bu yolculukta oldukça güçlü bir, sağlıklı bir yöne doğru gidersiniz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşımıza bize bu mektubu yazdığı için. Lütfen yazmaya devam edin. Korona günleri nedeniyle yaptığım yayınlar mektupları alma sıramı geciktirdi. Ama o arada da başka önemli konuları ele alma şansımız olmuştu. Yazan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Gayet ilgi gördüğünü fark ediyorum videonun izleme oranından falan. Lütfen siz yazmaya devam edin. Arkadaşımız hemşire, bir daha hepimizin adına kendisine, bütün sağlık emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Bu çok zor günlerde bizi ayakta tuttuğunuz için hepiniz çok çok sağ olun. Efendim önümüz bayram, Ramazan bayramımız geliyor. Hepimize mübarek olsun. İnşallah bütün dünya için, sadece ülkemiz için değil, sadece Müslümanlar için değil, hepimiz için İnşallah çok güçlü, çok kaliteli, çok sağlıklı günler yaşarız. Çok coşkulu bir bayramımız olur. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.